Kastamonu Gündem Gazetesi ile dünün özeti başlıyor. 47 aranan şahıs yakalandı. 7'si tutuklandı. İl Jandarma Komutanlığı, Jandarma Dedektifleri ekipleri tarafından son bir hafta içerisinde haklarında yakalanma kararı olan şahıslara yönelik operasyon düzenlendi. Durdurulan araçta uyuşturucu ele geçirildi. İl Jandarma Komutanlığı ekiplerince uyuşturucu madde imal ve ticareti yapan şahıslara yönelik yürütülen titiz çalışmalar neticesinde Tosya'da durdurulan araç içerisinde yapılan aramada uyuşturucu ele geçirildi. Alevlere teslim oldu. Abana'dan İnebolu'daki araç muayene istasyonuna gitmek isteyen Sadık Sucuoğlu yönetimindeki otomobilin motor kısmında bilinmeyen bir sebeple yangın çıktı. İstinat duvarına çarpan sürücü ölü bulundu. Cide'de istinat duvarına çarpan cipin sürücüsü aracında ölü bulundu. Feci kaza can aldı. Tosya Işıklı Kavşak'ta otomobil ile çarpışan motosikletin sürücüsü hayatını kaybetti. Milliyetçi Hareket Partisi Belediye Başkan Adayı Yüksel Aydın, eski sanayi sitesinde esnaflarla bir araya geldi. Yüksel Aydın, az laf çok iş yapacağız dedi. Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkan Adayı Hasan Baltacı, İl Özel İdaresi'ni ziyaret etti. Hasan Baltacı, sarı otobüs yollarda olacak dedi. Kadir Yalçın vatandaşlarla bir araya geldi. İYİ Parti Belediye Başkan Adayı Kadir Yalçın, Kuzeykent Pazar yerini ziyaret ederek vatandaşlarla bir araya geldi. Zafer Partisi projelerini paylaşmaya başladı. Zafer Partisi İl Başkanlığı Belediye Başkan Adayları Mustafa Bostancı'nın projelerini paylaşarak bilgilendirmede bulundu. Çarpıştılar, 3 yaralı. Kastamonu Taşköprü Karayolu Çayırcık Köyü mevkisinde sürücüsü öğrenilmeyen otomobil ana yolda çıktığı sırada Niyazi A idaresindeki otomobil ile çarpıştı. Haberlerin devamı için kastamonugündemgazetesi.com sitesinden ya da Gündem 37 gazetesini bayilerden satın alarak takip edebilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.